Alkışlar geliyor, alkışlar geliyor, alkışlar geliyor. Bugün alkışları bence hak ettim mi bilmiyorum ama önce bir sadede gelelim. Herkese merhabalar güzel insanlar. Ben Alper Forza, yirmi dört Mart Pazartesi gününe ait iddaa tahminlerimle karşınızdayım. Şimdi ben bugün alkışları hak ettim mi? Yani daha doğrusu dün. Ee, sanırım hak ettim. Şöyle söyleyeyim. YouTube tahminlerimde üç tahminimden iki tanesi başarılı oldu. Ee, Avusturya tahminimizde biliyorsunuz on yedi maçlık seri vardı, ilk yarı gol serisi. Oradan yattık. Fakat onun dışındaki tahminlerim geldi. Ama neden kendimi alkışa layık gördüm? Öncelikle dün gruplarımda on tane tahminim başarılı oldu. Üstüne bir de kale kazandı. Ee, aynı zamanda N B A'de de kazanarak güne uyandık. Yani müthişti. Birazdan onlara falan değineceğim. Tamam mı? Olay bu. Yani o yüzden ben bugün kendimi alkışa layık gördüm. Ha, siz beni alkışlar mısınız onu bilmiyorum yani. Canınız sağ olsun alkışlamazsınız da yani. Bu sizin takdirinizdir. Şimdi Alper Forza'nın kanalının güzel bir özelliği var. Sizlere her gün sıcak tahmin veriyor. Doğru mu? Bazen düşük oran, bazen yüksek oran, bazen ortası. Ama bugün de ben size üç maçlık farklı bir kupon yaptım. Hoşunuza da gidecek yani. Kafanızda da yatacak. Ee, o yüzden videonun sonuna kadar dikkatli bir şekilde dinleyin. Bugün Dünya Kupası elemeleri maçları var. Ee, ben de bunların içinden tabii ki sizler için üç tane tahmini değerlendirdim. Umarım sizin için de çok çok iyi olacaktır. Dolu dolu bir gün bizi bekliyor. Şimdi bende bir son zamanlarda böyle çarpı iki üstü oran takıntısı başladı. Fakat kazanınca da getirisi çok güzel oluyor. Mesela biz dün sabah güne N B A ile başladık. Yani gece paylaştım ben N B A'yi, size de söylemiştim. İki orandan yapıştırdık işte Atlanta Golden State maçında. Orada iki yüz iki yüz otuz beş sayı üstünü iki orandan, yani kasayı katlayarak bir kere güvene başladık. Adamın bin lirası vardı, iki bin lira yaptı ve benim vereceğim işte gün içindeki ana oyunlara ya da canlılar için güzel bir sermaye yaptı. Gün öyle başladı. Dün ise ana oyunlarımdan bir tanesi olan günün kalesi kazandı. Mesela ana oyunlarımda benim Avusturya maçının ilk yarı golü de vardı. Eğer o da olsaydı bütün, bütün yani full full yüzde yüz başarıyla falan günü bitiriyorduk ama günün kalesine ben çok güveniyordum. dokuz buçuk korner üstünden bir altmış iddaa oranıyla cebimize indirdik. Ve geldik asıl bomba yere. Benim dün gruplarımda on tane tahminim başarılı oldu arkadaşlar. Fakat bu tahminlerin hepsinin ortak bir özelliği var arkadaşlar. Çarpı iki oran üstü. Çarpı iki oran üstü.
İşte Türkiye maçına bir buçuk gol üstü. Ondan sonra İzlanda Kosova maçında e, bir şey on buçuk korner üstü. Almanya bir buçuk gol üstü. Türkiye takım iki buçuk korner üstü mesela. İlk yarı bitmiş arkadaşlar e, Macaristan Türkiye maçında. Türkiye ilk yarı bir korner atmış. İkinci yarı iki korner iddaa iki oran açmış. E Forza kaçırır mı bunu? Hemen grupta yapıştırdı. Sen bilmiyor musun Macaristan'ın üstüne geleceğini Türkiye'nin? Açık verecekler, orada pozisyon korner falan bulacaklar. Hatta daha fenasını yapmıştı iddaa. İddaa Türkiye'nin ikinci yarı tek golüne, ilk yarı iki sıfır öndeydi ya, iki buçuk gol üstüne Türkiye'nin takım olarak iki yirmi ne oran açmış. E yine Forza bunu görür, affeder mi? Çünkü Macaristan iki sıfır geride, adamlar artık yani üç yese de olur, dört yese de olur, hiç fark etmiyor, açık oynayacak. İddianın hediyeleri. Affetmedik tabii ki. Şimdi tabii ki bu kazanan tahminlerimin birçoğunu ben devre arasında paylaştım arkadaşlar. Yani ilk yarılar bitmiş. Artık insanlar harıl harıl ben neye oynayacağım diye tahmin arıyorlar. Tamam mı? İşte bakın Fransa maçının ilk yarı sıfır sıfır bitti. Ve devre arasında ben grubumdaki insanlara dedim ki ben size birazdan dört tane hepsinin e, çarpı iki üstü oran olan dört tane tercih paylaşacağım. Devre arasında yapıştırdım. İşte Portekiz Danimarka maçında ilk yarı hiç kart yoktu. İkinci yarı dedim ki üç buçuk kart üstü oranda iki nokta yirmi falan. Yapıştırdık geldi. Veya işte e, Fransa Hırvatistan ilk yarı bitmiş, bir buçuk gol üstüne iki orana neredeyse yakın bir şey açmış. Yapıştırdık. Fransa o kadar iyi oynuyordu ki. Dedik ya bu takım madem bu kadar iyi oynuyor abi, biz de buna bir takım bir buçuk üstü alalım Fransa'ya. O da iki otuz iki kırk orandan geldi. Bir de Fransa maçına abi şey açmışlar. on iki buçuk korner üstüne. Çok yüksek bir oran açmışlar. iki buçuk falan öyle bir oran açmışlar. Fransa'da ilk yarıdan yedi korner atmış. İkinci yarı belli yani paldır küldür gelecek yani. E onu da aldık. Hepsinin özelliği çarpı iki oran. Artık kasaların ne kadara katlandığını, ne hale geldiğini siz düşünün. Durum bu. Şimdi gelelim Dünya Kupası tahminlerine. Grupta yaptıklarımı gördünüz. Gruplarıma nasıl katılırsınız? Videonun en sonunda dinlersiniz, anlatırım ben size. Şimdi İngiltere ile Letonya karşılaşıyor arkadaşlar. Bakın bu maçta sizi gollere yönlendirip tuzağa çekiyorlar. Kanmayın. Yani eğer İngiltere beş gol atıp kazanacaksa arkadaşlar zaten yapacak bir şey yok. Ben yine de e, o gün Letonya'nın direneceğini düşünüyorum. Şimdi arkadaşlar ya söylediğim gibi bu işin bir matematiği var. iki buçuk gol üstünde şansın ne? yüzde elli. üç buçuk gol üstünde şansın ne? yüzde otuz beş.
dört buçuk gol üstünde şansın ne? yüzde on beş ile yüzde yirmi arası. Şimdi sen dört buçuk gol altına şöyle hani gelme gelme ihtimali yani yüzde seksen üstü olan bir tahmin veriyorum ben size. Gelme ihtimali yüzde seksen. Oran ne olursa olsun, isterse oraya şey yazsın yani. iki oran yazsın, isterse bir on yazsın. Ama matematiksel ihtimalin çok kuvvetli. Yani ben neden abi iki buçuk gol üstü alayım da bu maçı karın ağrısı çekeyim? Ama İngiltere beş gol atıp yenecekse de eyvallah, başım gözüm üstüne, yapacak bir şey yok. Letonya'dan zaten kimse gol beklemiyor. Solda analizi görüyorsunuz değil mi? iki buçuk gol üstü beklentisi yüzde kırk beş. Şimdi dört buçuk gol altının oranına bak. Burada otur risk kararını kendin ver. Tamam mı? Fakat benim oyunumda burada benim tahminim dört buçuk gol altı. Oranda bir nokta kırk beş değerlendirenlere hayırlı olsun. Günün ikinci tahmininde San Marino ile Romanya karşılaşıyor. Yine farklı bir tahminle karşınızdayım. Yani ben bu maçta arkadaşlar farklı bir tercih buldum. Rakip de San Marino olunca aslında kafaya da yatıyor yani. Onu sonra onu söylemek isterim açıkçası. Oran da güzel. Şimdi arkadaşlar Romanya ilk yarı kazanır alsan iddaa oranı bir yirmi falan. İlk yarı gol alsan bir on beş falan. iki buçuk gol üstü alsan yani bir otuz falan açmış iddaa. Düşük yani. Fakat bu tercih benim kafama yattı. Bir, eğer biz Romanya'nın ilk yarı kazanacağını düşünüyorsak bunu ikinci yarıda taşıyacaktır diye düşünüyorum. Yani ilk yarı Romanya bir sıfır kazandı diyelim. Örnek veriyorum size. İkinci yarıyı da bir gol daha attı, iki sıfır kazandı. Yani her iki yarıda da kazanması gerekiyor. Bu tahminin özelliği o. Anlaştık mı? Yani Romanya ilk yarı bir sıfır kazandı. İkinci yarı sıfır sıfır bitti. Olmuyor. Tamam mı? Bu tahminin özelliği o. Yani her iki yarıda Romanya kazanmak zorunda. Sizce soru şu: San Marino karşısında Romanya kazanır mı her iki yarı? Bence evet. Mantıken düşündüğü kağıt üstünde de siz de evet diyeceksiniz. O yüzden tahminim Romanya her iki yarıyı da kazanır. Ee, oranda bir nokta elli iki değerlendirenlere hayırlı olsun. Evet, Dünya Kupası elemelerinde artık günün son tahminindeyiz. Polonya ile Malta karşılaşıyorlar. Her iki takımın da ben kornere yatkın bir oyun anlayışlarının mevcut olduğunu düşünüyorum. O yüzden ben burada biraz da risk yönetimi yaptım ve ilk yarıdan işi bitirmek istedim. Yani doksan dakika boyunca arkadaşlar ben hani dokuz korner on korner bekleyeceğimi ilk yarıdan dört kornere arkama yaslanıp izlemeyi tercih ettim. Oran da riski karşılıyor çünkü. Sizler gollere yönelebilirsiniz ama sol altta analizi görüyorsunuz şimdi. Belli de olmaz yani sağ sol. Malta'da yani son zamanlarda toparlanan dişli bir takım ve kornere de yakın oynuyor bir de. Ne olur ne olmaz. Benim tercihim o yüzden bu maçta ilk yarı üç buçuk korner üstü oranda bir nokta otuz beş değerlendirenlere hayırlı olsun.
Çok çok teşekkür ederim. Sağ olun, var olun. Yine dinlediniz, vaktinizi ayırdınız. Şunu söyleyeyim arkadaşlar, güzel kanal. Hakikaten Alper Forza'nın iddaa kanalı güzel kanal. Hakkını vermek lazım abi. Yani tahmini gelir ya da gelmez apayrı bir şey ama şu kanala girip üç tane o güzel tahmini alıp yorumlarla filan güzel harmanlayıp tadını çıkararak bitiriyorsun. Yani hakikaten ben videolarımdan bugüne kadar sıkılan bir insan olduğunu düşünmüyorum. Akıcı, dinlettiriyor da kendini. O yüzden ben çok çok teşekkür ederim size. Sağ olun, var olun. Siz de beğenirsiniz artık inşallah. <laughs> Değil mi? Yani hiç beğeni atmıyorsunuz ya. Yeterli falan değil. Kalbim kırılıyor, onu söyleyeyim. Şimdi üç tane tahmini gördünüz. Güzel mi? Bence güzel. Kafanıza yatar yani. İster içinden al, ister alternatif şekilde kendin yüksek oranını zorla, ister üçünü oyna. Nasıl istersen. üçü üç oran yapıyor. İddaa oranında gördünüz yani. Bence güzel. Gruplarımla alakalı çok şey anlattım videonun başında. Onu da söyleyeyim. Bakın Dünya Kupası'nda Uluslar Ligi'nde nasıl şov yaptıysak dün on tane tahmin artık kaleyle. Bugün de Dünya Kupası'nda benzer bir şovu yapacağız. Güzel yani. Sağlam gideceğiz ama güzel kazanacağız. Kasanız katlanacak yani. E, gruplarıma nasıl katılacaksınız? Bakın gruplarım ücretli canlar. Dünyanın her yerinden üç yüz otuzdan fazla üye var. Hem V I P'te hem Diamond'da. Sağ olsunlar, var olsunlar. Gruplarımda kasa, ideal, ikili, kale, özel oyuncu bahisi, Avrupa'daki Türklere özel güven yüz tercihler. Hepsi var. Sana, hayat akışına veya kafana, mantalitene ne yatıyorsa herkese göre tahmin var. Canlı da var, maç önü de var. Hepsi var yani. Gece N B A de var. Tadını çıkar yani. Gruplarıma nasıl katılacaksınız? Söyleyeyim, gruplarım ücretli, linkler yorum ve açıklama kısmında var. Tamam mı YouTube'da? Bana Telegram'dan yaz. Alper hocam merhaba, nasılsın, iyi misin? Halimi hatırımı sorun. İki muhabbet edelim. Ondan sonra ben size V I P'le alakalı bilgi vereyim. Kafanıza yatarsa da gelirsiniz. Ben sizi dün uyardım bakın dedim. Ee, Uluslar Ligi'nden çok ciddi kazanacağız. Belki birçoğunuz kaybedecek, sıkıntılar yaşayacak. Ee, ve söylediğimde de haklı çıktığımı düşünüyorum. Bugün aynı hataya düşmeyin. Dünya Kupası'nda ben sizi gruplarımı bekliyorum. Gelirseniz güzel bir şekilde kasanızı da katlamak için ben de elimden geldiğince en iyi tahminlerimle yanınızda olurum. Ben bu gece yine gruplarımda N B A paylaştım. Umarım kazanır. Portland'la Boston maçı. Biz de onu canlıdan da takip edeceğiz. Başka söylemek istediğim bir şey var mı? Sanırım bu, bugünlük yok. Ben yine böyle radyo tadında video çekiyorum. Ama yakında yine kamera açacağım. Söz. Özlediğinizi biliyorum. Eyvallah. Açarız, iki muhabbetimizi ederiz. Burası çok güzel bir iddaa kanalı canlar. Vallahi hakkını verin. Beğenin yani. Sizlerden isteğim olsun. Allah'a emanetsiniz. Ben Alper Forza.